Kanada Başbakanı görevi bırakıyormuş, bir basın toplantısı yapmış bırakacağım diye ve gazeteciler Trump'la ilgili mevzuları soruyor ve yaptığı hizmetlerden bahsediyor. Adama bakıyorsun, evin dünkü çocuğu gibi yani. Bu yaşta siyaset mi bırakılır? İşte bırakıp gidiyor adamlar. Bu nasıl bir kültür, nasıl bir kafa, nasıl bir felsefedir çözemedim arkadaşlar. Ve Yunanistan'da hafta sonu yine eylem. Ne eylemi biliyor musunuz? 2 yıl önce bir tren kazası olmuş. 57 kişi ölmüş, Allah rahmet eylesin. Ama Ulaştırma Bakanı istifa etmiş sorumluluğu alıp. Bunlar hala diyorlar ki sorumlular istifa etsin. Sorumlular istifa etsin. Demek ki başka sorumlular da var. Genel müdür de mi sorumlu, ilçe müdürü de mi sorumlu, şef de mi sorumlu, neyse. Yani Ulaştırma Bakanı'nın istifa etmesi kesmemiş. Bir de başbakan istifa etti Yunanistan'da. Çipras seçimi kazanınca 2 yıl önce yine o tren kazasına yakın bir dönemde bıraktı gitti. Ben seçimi kazandım, başbakanım ama seçimi kazanmış bir, kaybetmiş bir başbakan olarak burada duramam. Yeni insanlar gelsin, yeni yöneticiler gelsin diye bıraktı gitti. Haydi Olimpos Dağı Yunanistan'da. Yunanistan Avrupa'nın babası hem felsefe olarak hem bilim olarak hem tarih olarak da. Ya Kanada'ya ne oluyor? Bu genç yaştaki adam niye istifa ediyor? Çok enteresan arkadaşlar. Bu konulara siz de yorum yapar, kafa yorarsanız memnun olurum.